Bundan sonrasına karışma. İn aşağı.
Siz de Doğukan'ın geri gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek yorumlarda sayınızı gösterin de eski Fatih'e yardımcı olalım arkadaşlar. Ünal ailesinin Kübra tarafından zehirlendiğini henüz kimse bilmiyordur. Yaşanan facianın ardındaki gerçek perde arkasında kalmış, herkes bunu talihsiz bir olay olarak değerlendirmiştir. O gece yaşananlar hafızalardan silinmeyecek kadar ağırdır. Her biri hayati risklerle mücadele etmiş, hastane koridorlarında ölüm kalım savaşı verilmiştir. Doktorların müdahalesi ve büyük bir şans sayesinde aile bu felaketi atlatmıştır. Fakat bu olay sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da derin yaralar bırakmıştır. Aile içinde güven duygusu sarsılmış, herkes birbirine temkinli yaklaşmaya başlamıştır. Bu noktadan sonra gözler ister istemez Bade'ye çevrilmiştir. Ömer, içindeki şüpheyi bastıramaz. Bade'ye yönelttiği suçlamaları açıkça dile getirir. Ancak Bade tüm iddiaları kararlılıkla reddeder. Ne kadar inkar etse de üzerindeki baskı giderek artar. Başak'ın Bade'nin hamile olmadığını kanıtlaması ise dengeleri tamamen değiştirir. Bu gerçek ortaya çıktığında Ömer için bardağı taşıran son damla olur. Bade'nin aslında gerçekten hamile olmadığını hem Kıvılcım hem de tüm Ünallar öğrendiğinde artık kimsenin ona karşı eski yaklaşımı kalmaz. Ömer, Bade'yi hayatından tamamen çıkarmaya karar verme aşamasına gelir. Onu affetmek ya da bir şans daha vermek gibi bir niyeti kalmamıştır. Fakat Bade bu hikayeden çekip gitmeye razı değildir. Ünal ailesini ve özellikle Ömer'i bırakmaya kesinlikle meyilli değildir. Kendisini dışlayan bu düzenin içinde kalmak, mücadele etmek ve kaybetmemek için direnir. Köşeye sıkıştıkça daha hırslı birine dönüşmektedir. Diğer tarafta ise Kübra, Ünalların üzerine çöken görünmez bir tehdit gibi varlığını sürdürmektedir. Emir'in kendisinden başka kimseye yar olmayacağını saplantı haline getirmiştir. Bu takıntı onu tehlikeli kararlar almaya iter. Artık odağını doğrudan Emir ve Çimen'e çevirmiştir. Ünal ailesini ve Salkım'ı geri planda bırakmış gibi görünse de asıl planını daha derinden yürütmektedir. Emir, kendisine bu derece takıntılı birinin varlığından habersizdir. Bu nedenle Ünalların zehirlenmesi olayında Kübra'nın adının geçmemesi onun için büyük bir avantajdır. Kimse şüpheyi ona yöneltmez. Çimen ise Kübra ile tanıştıktan kısa bir süre sonra onun gerçek yüzünü fark eder. Kübra'nın bakışlarındaki karanlığı, sözlerindeki imaları hisseder. Fakat bunu ne Emir'e ne de Salkım'a anlatabilir. Çünkü Çimen'in söyledikleri abartı ya da kıskançlık olarak görülür. Kimse onu ciddiye almaz. Kübra'nın dışarıdan son derece masum, kırılgan ve iyi niyetli görünmesi onu daha da tehlikeli kılmaktadır. Şüphe çekmemesi, rahat hareket edebilmesi anlamına gelir. Planlarını kimse fark etmeden adım adım uygulamaktadır. Ömer cephesinde ise duygular karmaşık bir hal alır. Tuncay'ın Kıvılcım'dan hoşlanması ve ona çiçek göndermesi Ömer'i derinden rahatsız eder. Başta bunu küçümsemeye çalışsa da Kıvılcım ile Tuncay arasında bir yakınlaşma ihtimali zihnini kurcalamaya başlar. Bade'yi hayatından çıkarmaya ve boşanma sürecini başlatmaya karar veren Ömer, bir yandan da Kıvılcım'la yeniden bir gelecek kurma ihtimalini düşünür. Fakat Kıvılcım artık aynı yerde değildir. Kalbinin derinliklerinde hala Ömer'e karşı hisler taşımaktadır. Ancak geçmişte yaşadığı kırgınlıklar ve hayal kırıklıkları onu geri adım atmaktan alıkoyar. Yeniden aynı acıları yaşamaktan korkar. Tuncay'la artan samimiyeti Ömer'i kıskançlığa sürükler. Bu kıskançlık zamanla kontrolsüz bir rekabete dönüşür. Ömer, Tuncay'a karşı mesafeli ama sert bir tutum takınır. Onu küçümser, dışlar ve Kıvılcım'a yaklaşmasını engellemek ister. Aşkı için Tuncay'a karşı üstü kapalı bir savaş başlatır. Bu savaş açık bir düşmanlık değil, bakışlarda, sözlerde ve tavırlarda hissedilen bir mücadeledir. Asil'in Nursema'ya duyduğu aşk ise başka bir trajediyi tetikler. Nursema'ya inat olsun diye Elif'le evlenme kararı alması zincirleme sonuçlar doğurur. Elif, Asil'le evleneceği için mutludur. Hayatının aşkını bulduğunu sanır. Ancak Asil'in kalbi Nursema'dadır. Elif, farkında olmadan büyük bir oyunun parçası olur. Asil için bu evlilik bir araçtır. Nursema'yı kıskandırmak ve onu geri kazanmak için atılmış bir adımdır. Elif başlangıçta mutlulukla ilerlerken zamanla Asil'in mesafesini ve duygusal soğukluğunu fark etmeye başlar. Gerçeği anladığında ise iş işten geçmiş olacaktır. Çünkü Asil ile Nursema çoktan birbirlerine bağlanmışlardır. İlhami ve Elif bu hikayede yalnızca arada kalan figürlerdir. Asil, Nursema'yı elde etmek için her yolu mubah görür. Ancak Elif'i kullanmasının bedeli ağır olabilir. Zira Elif dışarıdan masum görünse de içinde biriktirdiği kırgınlıkları kinle besleyebilen biridir. Annesi Salkım'dan daha sert ve daha hesapçı birine dönüşebilir. Bu durumda hem Nursema'nın hem de Asil'in Elif'le ciddi bir yüzleşme yaşaması kaçınılmazdır. Fatih ve Başak cephesinde ise daha sessiz ama çok daha derin bir hikaye ilerlemektedir. Gürültülü tartışmaların, Büyük krizlerin yaşandığı diğer ilişkilerin aksine onların arasında daha sakin ama yoğun bir gerilim vardır. Aralarındaki aşk gün geçtikçe güçlenir. Bakışlarında, konuşmalarındaki duraksamalarda, birbirlerinin yanında gereğinden fazla kalmalarında bu bağ açıkça hissedilir. Tuncay Keskin, Abdullah ve aile büyükleri bu evliliği desteklemektedir. Herkes bu birlikteliğin doğru olduğuna, Fatih ile Başak'ın birbirini dengelediğine ve birlikte daha güçlü olduklarına inanır. Aileler açısından bu evlilik sadece iki kişinin aşkı değil, aynı zamanda düzenin, istikrarın ve huzurun sembolüdür. Fatih'in boşanma kararı alması ve Başak'ın da bunu istememesi aslında iki tarafın da birbirinden vazgeçemediğini açıkça göstermektedir. Bu karar bir kopuş isteğinden çok bir restleşmenin, bir kırgınlığın sonucudur. Fatih boşanmak istemiyordur. Ancak ilk adımı Başak'tan bekler. Onun kal demesini, mücadele etmesini, sevgisini açıkça ifade etmesini ister. Başak ise aynı şekilde ilk adımı Fatih'ten beklemektedir. O da Fatih'in net bir duruş sergilemesini, tereddütsüz bir şekilde evliliklerine sahip çıkmasını arzulamaktadır. İkisi de geri dönmek istemekte ama geri dönmeyi ilk teklif eden taraf olmayı gururuna yedirememektedir. Gurur, korku ve geçmişin izleri aralarındaki mesafeyi artırır. Daha önce yaşadıkları hayal kırıklıkları, söylenen sert sözler ve kırılan güven parçaları hala tam anlamıyla onarılmamıştır. Bu yüzden her cümle tartılarak kurulur, her adım temkinli atılır. Hislerini açıkça dile getiremedikleri için yanlış anlaşılmalar büyür. Söylenmeyenler, söylenenlerden daha ağır hale gelir. Küçük bir suskunluk bile karşı taraf için artık sevmiyor mu sorusuna dönüşür. İkisi de suskunluk içinde karşı tarafın adım atmasını beklerken zaman geçmektedir. Bu bekleyiş aşklarını yıpratmasa da onları içten içe tüketmektedir.